Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Putin yine yaptı yapacağını. Gördüğünüz gibi Almanya'ya da aynı tarife. Putin, Alman Başbakanı soğuk karşıladı. Havalimanında kendisini kimsenin karşılamadığı Scholz moralsiz ve bitkindi açıkçası. Moskova'daki törenlerde Moskova'daki soğuk ortamın farkındaydı. Yüzü asıktı ve ilginin azlığını biliyordu. Ama bir ümit, evet bir ümit, o uzun masaya oturmamalıydı. Kendisi Avrupa'nın en güçlü devletiydi. Putin Schröder'le çok iyiydi, Merkel'le çok iyiydi. Dahası Merkel'e her geldiğinde çiçeklerle geliyordu. Aslında çok uzun bir tanışıklıkları var. Çok uzun zamandır devlet başkanları olarak görüşüyorlar. Çok da samimi olmuşlardı. Frekansları uyuyordu. Birileri öyle dedikodu çıkarmıştı ki Doğu Almanya'da K G B'ye mi çalıştılar? Evet, bildiğiniz gibi değil. Samimiyetleri o biçimdi. Babası Polonyalı olan Merkel'in annesi Alman bildiğiniz gibi. Alman Başbakanı daha da çok cesaretlendiren Miğfer konusuydu. Miğfer desteğiyle Ukrayna'yı pek kızdırmışlardı. Sahra Hastanesi ile yenilgi mesajı veren Almanlar Ukrayna'ya ikinci destek olarak da Miğfer. Evet, kafanızdan gidecek. Evet, mesaj oradan veriliyordu. Yani bu net mesaj şuydu. Almanya, ben bu işin içinde değilim. Rusya ile bozuşmaya hazır değilim. Enerji olarak bağımlıyım. Ben senin için sıcak suya ayağımı sokmam diyordu Almanya. Kısacası Ukrayna'ya. Scholz farklı karşılanmalıydı. Gerçekten bunu bekledi Putin'den. Ama hayal kırıklığı erken başladı. Havalimanındaki o ilgisizlik ve bunun yanında, evet bunun yanında özellikle çelenk koyduğu alanlarda ve çevrede gösterilen ilgisizlik kendisini çıldırttı. Evet, Putin gergindi. Uzun bir masaya almıştı Scholz'ü. Scholz morali bozuktu. Özellikle bu görüşmede uzun masaya inerken, uzun masaya da oturmaya çalışırken zoraki gülümsemeleri basına yansımıştı. Evet, moralsiz ve bitkindi o da. Uzun masa şuydu. Rusya Avrupa'dan büyüktür mesajı. Kısacası bu. Ve Putin artık hepiniz benim gücüm bile değilsiniz. Ben sadece A B D ile böyle kısa masada otururum ve kendi emrimde olan ülkelerle. Bunu da Kazakistan lideriyle göstermişti. Özellikle Almanya son günlerde açıklamalar yaptı aslında Ukrayna'ya destek olan, ama somut anlamda baktığımızda Ukrayna devletine yüz elli milyon dolar destek yollamışlar. Bu savaşa girmesi söz konusu olan bir devlet için çerez bir rakam. Yani Miğfer olayından sonra bu olay da can sıkıcıydı. Ayrıca Almanya'nın gece görüş dürbünü ve kameraları vereceği yönündeki haberler de Ukraynalıları çıldırtmaya yetti. Tabii ki Almanya farklı Karşılanmak ve Avrupa'nın en kudretli devleti, Rusya'yı en çok kazandıran devletlerden birisi olarak kendine yakışır şekilde karşılanmak istedi. Ama Putin bundan vazgeçmedi. Ayrıca Fransa ve Almanya arasında dengeyi korumak istedi. Scholz'un yanına otursa Fransa bayağı bozulacaktı. Evet, gördüğünüz gibi Moskova'dan şu anda görüntüler var ekranlarınıza gelen. Scholz bu şekilde, protokol çok düşük seviyede karşılandı ve kendisi şu anda çok düşük bir protokolle anıta çelenk koyuyor. Evet, gördüğünüz gibi bu görüntüler ekranlarda. İşin daha dramatik yanı şu. Görüşme sırasında, evet görüşme sırasında Alman Başbakan Putin'in yanına mı oturdu? Bu büyük bir polemik konusu. Görüşmede fotoğrafta karşısında ama görüşme esnasında yanında mıydı? Bu gerçekten dehşet verici ve Almanya'yı çok kızdıran bir durum olur. Bu konuya ilgili, evet bu konuyla ilgili fısıltılar dolaşıyor. Moskova'dan yayılıyor. Eğer bununla ilgili bir kamera görüntüsü ortaya çıkarsa gerçekten büyük bir skandal olacak. Ayrı ayrı bölümlerden odaya girdiler. İki küs adam, iki küs, evet komşu sanki burada buluşacak gibi. Gördüğünüz gibi korona bahane, diplomatik mesaj vermek şahane. Tekrar ediyorum, buradaki bu mesajın adı Rusya Avrupa'dan büyüktür mesajı. Bakın ülke söylemiyorum. Rusya Avrupa'dan büyüktür mesajı. Putin yıllarca bekledi bu sözleri, bu düşünceleri vermek için. Ama bu toplantıdan sonra söylediği sözlere de geleceğiz. Almanya beni yakma, savaşa girip beni perişan etme dedi. Putin de o zaman gazı pahalı al ve benim için aynen çalış dedi. Mevcut pozisyonda Ukrayna'nın NATO'ya alınmasına karşı çık dedi. Özellikle bunlar Ukrayna'ya desteğini kes dedi. Ve özellikle Avrupa ile entegrasyonda Ukrayna'yı Avrupa Birliği'ne yanaştırmayın dedi. Yani istekleri net ve kesindi. Salona giriş görüntüleri bile gerçekten diplomasiyle hiçbir şekilde bağdaşmıyor. Bakalım Avrupalı devletlerde Putin'e aynı tarife uygulanacak mı? Veya Putin yakın dönemde Avrupa'ya ziyaret edecek mi? Ama şu bilinmeli ki belli alanlarda Rusya ile NATO'yu da evet ezerek ilişki kurmaya çalışan Fransa Putin'den cevabını aldı. Ukrayna'ya Miğfer ve Sahra Hastanesi gibi Evet, savaş yardımı değil, sadece savaşın lojistik yardımını teklif eden Almanya'nın Rusya'ya yaranma çabası işe yaramadı. Scholz uzun masaya oturtuldu ve özellikle çok soğuk karşılandı ve karşılamada kimseyi bulamadı Almanya Büyükelçisi hariç. Ve görüşmede, özellikle görüşme içerisinde, görüşme içerisinde içeride yanına oturduğu yönünde haberler var. Gerçekten bu daha içler acısı bir durum. Buna inanmak bile istemiyoruz. Evet, güvence istiyoruz diyor Putin. Bize güvence verin. Size güvenmiyoruz. Bizi daha önce aldattınız. Ama şimdi ne yapacaksınız? Scholz de aynen kulaklığı kulağına takmış, tercümandan Putin'i dinliyor. Özellikle Scholz'un dediği şu: büyük bir felaket olacak. Biz de çok etkileneceğiz. Siz de ekonomik kayba çok uğrayacaksınız. Almanya'nın bildiğiniz gibi özellikle askeri alanda Putin'i tehdit etme lüksü yok. Almanya'nın güçlü bir ordu kurmasına bile hala yapılan anlaşmalar nedeniyle müsaade edilmiyor. Scholz özellikle Putin'e karşı daha soğuk bir duvar görünüyor. Yeşiller Partisi iktidarının bir üyesi ve şunu da bilmemiz gerekiyor ki Putin bu durumdan da hoşnutsuz. Özellikle Avrupa'ya farklı tarife uyguladı. Avrupalı devletlere dediğime uyacaksınız, ben de güçlüyüm, güçlü bir aktörüm diyerek. Evet, burada çıkan sonuç şu: Almanya hüsrana uğradı. Ukrayna'ya yaptığı bütün bu, evet bütün bu e, gayri hareketler, Ukrayna'yı inciten hareketlerden dolayı Rusya'nın gözüne giremedi. Rusya, evet Rusya Almanya'ya yüz vermedi. Almanya'nın yaptığı Rusya'ya jestler, Ukrayna'yı kızdıran jestler işe yaramadı. Scholz'e Macron tarifesi ve Rusya şu sözü tekrar söylüyor. Rusya Avrupa'dan büyüktür. Gördüğünüz gibi bu görüşmeden sonra Putin şunu söylüyor. Diyor ki, askerlerimizin bir kısmını çekiyoruz. Yani Ukrayna'yı şantaj ederek istediğim zaman da girerim diyerek bir kısmi savaş yapabileceğini veya bu çekilmeyle ilgili ödünden istediğini belirtiyor. Yani orada benim maşam duracak. Hiçbir zaman da indirmeyeceğim. İstediğimi tam alana kadar demek istiyor. Yani Ukrayna'da gözü var, almak istiyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.